Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün düğünden muhteşem bir aile tablosunu paylaştılar. Oldukça güzel, muhteşem bir düğün hayata geçti. Düğünün yankıları şimdi de devam ediyor. Özellikle Demet Özdemir'in gelinlikleri çok konuşuldu ve tabii düğünle ilgili tüm haber ve bilgileri anında sizlerle paylaştım. Eğer sizler de oyuncumuzla ilgili yepyeni haberleri anında görmek istiyorsanız kanalımın bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.